Aleyküm. 2018 yılında yazmış olduğum bir şiiri okuyacağım. Dakyanus'tan kaçarsın. Dakyanus biliyorsunuz Ashab-ı Kehf'i öldürmeye kalkan kral. Dakyanus'tan kaçarsın, mağaralarda yaşarsın. Sakın korkma bu halden, bir gün olur çıkarsın. Asırlardır beklenen kahramanlar geliyor, küfrün karanlığını Kur'an ile siliyor. Dakyanus'tan kaçarken çekirdekler çatladı, fidanlar ağaç oldu, ağaçlar meyve doldu. Vakit tamam oldu, küfrün ömrü bitiyor, yerin göğün ordusu bir işaret bekliyor. Havaya hücum denilebilir, kuşlara hücum denilebilir, taşlara hücum denilebilir. Her an her şeye hücum denilebilir. Asırlardır beklenen kahramanlar geliyor, küfrün karanlığını Kur'an ile siliyor. Asırlardır beklenen kahramanlar geliyor, küfrün karanlığını kılıcı ile siliyor. Hayırlı günler.